Şişeleri atma, kağıtları yakma, onlar çöptür sanma, geri dönüştür. Camlar bil ki zor çürür, plastik doğayı öğütür, bizden sana öğüttür, geri dönüştür. Şişeleri atma, kağıtları yakma, onlar çöptür sanma, geri dönüştür. Camlar bil ki zor çürür, plastik doğayı öğütür, bizden sana öğüttür, geri dönüştür.
Doğa çöplük değildir, çevre temiz güzeldir. Çocuklar bunu bilir, atma dönüştür.
Sanma sadece cam şişe, sanma yalnız kağıtlar. Her şey dönüşür geriye, hatta elektronik aygıtlar. Şişeleri atma, kağıtları yakma, onlar çöptür sanma, geri dönüştür. Camlar bil ki zor çürür, plastik doğayı öğütür, bizden sana öğüttür, geri dönüştür. Şişeleri atma, kağıtları yakma, onlar çöptür sanma, geri dönüştür. Camlar bil ki zor çürür, plastik doğayı öğütür, bizden sana öğüttür, geri dönüştür. Şişeleri atma, kağıtları yakma, onlar çöptür sanma, geri dönüştür. Camlar bil ki zor çürür, plastik doğayı öğütür, bizden sana öğüttür, geri dönüştür.
Doğa çöplük değildir, çevre temiz güzeldir. Çocuklar bunu bilir, atma dönüştür.